Metal firması diyoruz. Acaba ne yapıyorlar biliyor muyuz? Hadi birlikte öğrenelim.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Adana Sarıçam'dan sektörün lider firması Gülez Metal'deyiz. Yanımızda ise firmamızın sahibi beyefendi Kamil Gülez bulunmakta. Bakalım bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Kamil Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi öncelikle burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamız Gülez Metal'e teşekkür ediyorum. Şimdi uzun yıllardır sektördesiniz. Bölgede profesyonel bir hizmet var. Çalışmalarınızı konuşacağız. Ama önce size ekranları başındaki değerli izleyicilerimize hemen tanıtalım. Kamil Gülez kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Kamil Gülez, 1992 doğumlu. Niğde'nin Bor ilçesinde doğdum.
Evet.
Giresun Üniversitesi İşletme mezunuyum.
Evet.
Yaklaşık bu işte ben biraz daha çok yeniyim,
3 yıllık bir tecrübeniz var.
Yaklaşık aynen bir fiil 3 yıllık bir tecrübem var. Onun aile şirketimiz.
Burası aile şirketi.
Aile şirketi.
Amca ve sizler.
Amca ve baba vardı.
Baba
Şimdi babamız biraz yaştan dolayı biraz daha bayrağı bana devrediyor.
bayrağı size devretti. Evet.
Aynen.
Peki şimdi önceden bir gıda sektöründeydiniz herhalde.
Aynen yani bizim daha doğrusu ben hani şöyle ben çok yeni olduğum için ve aile şirketi olduğu için daha çok en baştan babamla amcam ortaklığı çok böyle eskiye dayanıyor.
Evet.
Yani ben daha yokken daha ortaklık başlamış ve gıdayla başlamış.
Evet.
Ondan sonra işte olanaklardan dolayı şartlar bizi iki ayrı sektöre ayırdı.
Evet.
Ve gıda sektörünü 2008 yılında bıraktık. Tamamen bu işe yöneldik artık.
Metalin içerisindesiniz.
Metalin içinde kendimizi bulduk.
Peki önceden daha küçük bir noktadaydı burası. Sonra büyüdü tabii. Şirketiniz geldiği konumdan biraz bahsedelim.
Tabii yani önceden yaklaşık bir 150-200 metrekarelik bir kiralık dükkanda bir iş yerinde başladık. Ondan sonra orada yaklaşık 6-7 sene orada devam ettik iş.
Devam ediliyor sektörde. Evet.
Ondan sonra 2008'den bu yana, 2008-2009'dan sonra kendi iş yerimizi almış olup ve burayı kazandırdık kendimize.
Burası büyük bir yer.
Yaklaşık 650 metrekare kapalı alan,
Kaç metrekare bir yer? Evet.
tamam vincimiz var.
Evet.
Burada demir profil saç tarzında. Bizimki evet tonaj bazında fazla ağır olduğu için buradan vinç mecbur kullanılıyor.
Bunların tonaj bazındaki şeyleri. Evet. Peki burada siz tabii metalin içerisindesiniz. Her türlü metal element var burada.
Evet.
Neler var biraz anlatalım burada.
Şimdi bizim burada Ferforje demirleri dediğimiz yani demir pencere korkulukları, çatı malzemesi, çelik konstrüksiyon, asma tavan malzemeleri, çelik kapı malzemeleri, ondan sonra bir takım da hırdavat çeşitleri diyebiliriz. Bu tarzda hizmet veriyoruz.
Evet. Ağırlıkta hangi sektöre hitap ediyor yapmış olduğunuz hizmet?
Ağırlıkta yani çatı sektörüne daha çok yani hitap ediyoruz. Çatı sektörü ve çelik kapı ve ferforje kısmına daha çok evet hitap ediyoruz.
Evet, bu sektörlere. Peki metal nereden geliyor? Belli noktalardan alıyorsunuz herhalde.
Tabii yani genelde bu bize gelen kısım İskenderun'dan geliyor. Zonguldak tarafından da gelen bir bölüm var. Saclar Zonguldak'tan geliyor. Profil kısmı İskenderun'dan geliyor.
Evet. Evet. Farklı lokasyonlardan burada buluşuyor ürünler.
Evet, evet.
Peki siz nerelere kadar ulaşıyorsunuz bölgesel olarak?
Biz genel olarak Adana'nın Sarıçam ilçesine ve Sarıçam Yüreğir yakın olduğu için, yan yana Sarıçam'la Yüreğir yan yana olduğu için daha çok Sarıçam, Yüreğir ve Adana'nın daha çok köylerine hitap ediliyoruz. Bu yayla sezonu dediğimiz Adana'da yaylacılık anlayışı biraz daha fazla.
Evet. Evet. Biraz yörük anlayışı, yayla sektörü.
Tabii yani yörük anlayışı ve Adana'nın biraz iklimsel olarak biraz sıcak olmasından kaynaklı bir burada yayla kültürü oluşuyor ve yaylalardaki işlerden dolayı oraya daha çok malzeme yoğunluyor.
Evet. Daha çok malzeme gidiyor anladım.
Aynen sezon olarak sezonda.
Ama Adana'nın geneline, ilçeleriyle birlikte hizmet var.
Ama genel olarak tabii. Evet yani kurumsal çalıştığımız firmalardan dolayı firmalarımız genel Türkiye genelinde yaptığı işler olduğu zaman Türkiye genelinde de malzeme yolladığımız oluyor.
Yolladığınız oluyor. Peki nakliye size mi ait?
Evet. Nakliyelerimiz müşterimize ait genelde çünkü nereye gideceklerini bilmediğimiz için ve fiyatlarımız hani bu iş şey gibi olmuyor böyle hani tonajlı malzemeler olduğu için mecbur bir büyük araç veya araçla gitmesi lazım.
Evet. Bir çekici gerekiyor. Onun için de
Bir aynen yani onun için de nakliye mecburen ayrı olmuş oluyor. Ayrı tutuyoruz çünkü hani daha çok kendimizi ve fiyat konusunda bizi anlasınlar diye.
ayrı oluyor. Sizin evet fiyat politikanız da uygun anladığım kadarıyla bu doğrultuda.
Biz genelde yani fiyatlarımız perakende bir satışımız var ama genelde fiyatlarımız toptan satışı gibidir.
Evet.
Yani bu konuda çünkü birinci elden aldığımız için toptan şeyindeyiz, statüsündeyiz.
Evet. Peki geldiğiniz noktada gülez yani metal şu anda memnun mu? Hedeflerde neler var?
Hedeflerde şimdi hedefimiz de yani şimdi bulunmuş olduğumuz hedefler sadece fabrikadan hazır alınıp ve satılan malzemeden kaynaklı. Yani hedeflerimiz tabii ben bu işte daha yeniyim yani Daha yeni yeni yürüyorum, daha bu koşması var.
Evet, evet.
Yani onun için bu şeyde mesela ilerleyen süreçlerde sirkülasyonu çok olan ürünlerimizi kendimiz böyle atölye tarzında bir şeyler üretebilir miyiz? Bunun şeyine, bunun çabasına, evet, bunun planlarını yapıyoruz.
Evet, onun çabasındasınız.
Ha, ne kadar gerçekleştirebiliriz? O da işin tabii zamana bağlı ve ekonomik ve tabii ki ne kadar çok şartlar tabii ki yani ekonomiye bakıyor, finansal olarak kendimizi rahat tabii çok aynen döviz olarak çok fazla girdi çıktı oluyor.
Zamana bağlı gerçi diyelim biraz. Tabii şartların da uyması lazım. Sonuçta metal, evet finansal olarak evet metal biraz tabii döviz girdileriyle çıktılarıyla ilerleyen bir çalışma.
Ve meblağ olarak yani yüksek rakamsal olarak yüksek rakamlarda dönüyor.
Tabii rakamsal olarak da yüksek rakamsal. Evet. İnşallah başarılı olursunuz. O konuda da bir altyapı çalışmanız var ama en azından bir şeyler planlamışsınız bu doğrultuda.
Ya temennimiz o yani. Evet. Kafamızda var. Evet, aynen.
Peki, teşekkür ediyorum öncelikle keyifli bir sohbetti.
Biz teşekkür ediyoruz.
Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize, bugüne dek Gülez Metal'in hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Adana halkına bir teşekkürünüzle birlikte son sözlerimiz.
Tabii yani müşterilerimiz hani bizi daha çok hani tabii burada bir ticareti yürüttüğümüz için bizi tercih ediyorlar.
Evet.
Onun dışında bizim buradaki yani biraz da aile gibi böyle müşterilerimizle bir muhabbetimiz olduğumuz için, aynen bir muhabbetimiz olduğu için müşterilerimize bu şekilde yani bizi bu şekilde muhabbetlerimiz müşterimizdeki aramızdaki tamam müşteri ve iş yeri mesafesi var ama onun dışında da bir muhabbetimiz var.
Hı hı. Esasında müşteri gibi değil de bir aile gözüyle bakıyorsunuz. Evet, evet.
Bundan dolayı tabii müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Ve biz bir tercih ettikleri için tabii ki teşekkür ediyoruz.
Evet, herkese teşekkür ediyorsunuz.
Tabii ki.
Tabii şimdi güzel bir noktaya değindiniz. Yani sonuçta buraya gelen herkes sizin konuğunuz.
Tabii ki.
Burada güler yüz, müşteri memnuniyeti, buradaki aldığı malzemenin zamanında teslimleri, bunlar da önemli.
Tabii.
Siz bunları sağlamışsınız.
Tabii ki.
Dile kolay uzun yıllardır ayaktasınız. Bir aile şirketi burası sonuçta.
Aynen.
Peki size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Amcanız da burada yok ama şu anda kendisine, babanıza, ailenize size başarılar diliyorum.
<laughs> Evet.
Çalışan bir emekçi kardeşlerimiz de var.
Teşekkür ederim.
Gülez Metal olarak inşallah hedeflediğiniz o noktalarda tekrar sizinle buluşmak dileğiyle o zaman.
İnşallah. İnşallah temennimiz.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Adana Sarıçam'dan sektörün en iyisi Gülez Metal'den firmamızın sahibi beyefendi Kamil Gülez'den aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.